Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonuna ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın. 20-25 gün içinde bu kağıt toprağa gömdükten 20-25 gün içinde her şeyin bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz. Ama ne yapmamız gerekiyor? Bizi her iki tarafta da takip etmeniz gerekiyor. Bizi takip eden tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak Instagram kanalından yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü yapılan kişilerde çok büyük olumsuzluklar ve sıkıntı problemler olur. Biz büyü yapmıyoruz ve bu büyülerin çözümü için size işlem anlatıyorum. Kan büyüsünü çözmek için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan ekran çıktısı, yani ekran görüntüsü alıyorsunuz telefondan. Bilgisayardan çıktı alıp bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde güzel olumlu sonuçları göreceğiz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Neden? Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Ona göre size yol göstereceğiz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Sizlere bakımı yapalım. Buraya adınızı, doğum tarihini, anne isminizi yazıyorsunuz. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere, yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.